Selamlar, yepyeni bir Teknostore videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle birlikte Juo markasının yirmi bin miliamper kapasitesi sahip, aynı zamanda yüz otuz watt bir toplam çıkış gücü sağlayabilen powerbank'ini inceliyoruz. Ürünün kutusunu açarak başlıyorum. Şöyle ürünün kutusunu açtığımda şöyle bir tane Türkçe kullanım kılavuzu çıkıyor içerisinden. Yine burada bir tane şöyle iki ucu Type-C bir kablo var. Burada powerbank'imizin kendisi çıkıyor şu şekilde. Fazlalıkla da şöyle imha ediyoruz. Evet, ürünün dış görünüşünden başlarsak Juo'nun bir tane daha böyle bir powerbank'ini incelemiştim. MagSafe şarj özelliği falan bulunan bir powerbank'iydi. Onun da böyle bu şekilde bir ipli bir tasarımı vardı. Aynı zamanda burası kablo olarak kullanılıyordu. Bunda da aynı tasarım devam ediyor. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Burada şöyle bir mekanizma var. Bunu ittirdiğimizde şu ileri doğru buradan kablo şu şekilde yukarı doğru çıkıyor ve üzerinde dahili bir Type-C kablosu olmuş oluyor. Bu Type-C kablonun yüz watt'a kadar bir şarj kapasitesi mevcut. Yani powerbank'ten bir cihazı şarj ettiğimizde destekliyorsa yüz watt'a kadar çıkış verebiliyor. Powerbank'in kendini de şarj etmek istersek de altmış watt'la powerbank'i şarj edebiliyoruz. Yine giriş çıkış portlarından bahsetmişken şuradaki portları göstereyim. Burada da bir tane Type-C portu bulunuyor. Bir tane de U S B portu bulunuyor. Type-C portu üzerinden de yüz watt'a kadar bir çıkış alabiliyoruz. Aynı şekilde U S B portu üzerinden de yirmi iki buçuk watt'a kadar bir çıkış gücü alabiliyoruz. Tabii siz de şu anda ekranda çıkış güçlerinin ayrıntılı detayını görüyorsunuz. Bu iki Type-C portunu, yani hem Type-C kablosunu hem de Type-C portunu kullandığımızda da altmış beş altmış beş toplamda yüz otuz watt'a kadar bir çıkış verebiliyor. Yani bu özelliklere göre de böyle bir kudretli powerbank. Evet, şuradaki ekranı da göstermek istiyorum. Buradaki ekranda da powerbank'imizin doluluk değerini, şarj esnasında ne kadar akım çektiğini ve ortalama şarj süresini de görebiliyoruz. Buradan ne kadar sürede powerbank'imizi şarj edebileceğimizi de görebiliyoruz. Burada gayet aktif, canlı, güzel bir ekran kullanılmış ve buradaki buton sayesinde de bir kere basıp canlandırabiliyoruz ekranı ve bize tüm durumlara karşı buradan anlık olarak bilgi verebiliyor. Piyasadaki diğer powerbanklere kıyasla şu üzerindeki ekran oldukça kullanışlı diyebilirim. Çünkü bazı powerbanklerde ekran biraz silik olabiliyor veya çok ayrıntılı detay veremeyebiliyor. Ama bunun üzerindeki ekran sayesinde ne kadar wattla şarj ediyor, ne kadar bir şarjımız var, ne kadar süredir şarj ediyor, ne kadar powerbank'i doldurduğumuzda sürede şarj olacak, bunun gibi bilgileri net bir şekilde görebiliyoruz. Bu da özellikle zaman kontrolü açısından bize bir avantaj sağlıyor. Çünkü işimiz varsa powerbank'i şarja koyacaksak bir saatte dolar deyip buna göre hesap yapıp en azından elimizde ne kadar dolu bir powerbank olacağını tahmin edebiliyoruz. Diğerlerinde lamba veya sadece bir şarj değerini gösteren L E D ekran bulunurken bundaki detay oldukça iyi olmuş diyebilirim. Yine bunun yanında birden fazla hızlı şarj protokolünü destekliyor. İşte P D üç sıfır, Quick Charge üç sıfır ve üzeri gibi hızlı şarj protokollerini de destekleyerek uyumlu telefonlara bağladığınızda hiçbir problem yaşamadan hızlı şarj işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Evet, ürünün dış görünüşüne ve teknik özelliklerine değindiğimize göre artık Testlerine geçelim. Bunun hem kablosunu hem de Type-C çıkışını aynı anda test edip ne kadar çıkış gücü alabiliyoruz bunu kontrol edeceğiz. Bunun için de iki tane MacBook üzerinden şarj işlemi gerçekleştireceğiz. Yani powerbank'imiz iki tane MacBook'u aynı anda altmış beş watt gücünde şarj edebilecek mi? Bunu deneyeceğiz. O zaman fazla da uzatmadan testlerimize geçelim. Evet, MacBook'ları şarj etmeden önce şöyle powerbank'in kendini önce şarj edip kaç wattta şarj olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Ardından hemen şarj testlerine başlayacağım. Burada Juo'nun yine yüz wattlık bir şarj aleti var. Buradan taktığımızda şu anda otuz, kırk, elli, altmış wattları, altmış bir wattları görüyor. Şöyle yukarıdan bakarsak görmüş olduğunuz gibi şu anda altmış nokta dört wattta şarj işlemini gerçekleştiriyor. Şöyle yakından da kendi ekranına da bakarsak şu anda elli sekiz nokta altı, yani aynı değerleri veriyor. Şöyle yakın açıdan da göstereyim. Umarım sizler de buradan değerleri görebiliyorsunuzdur. Şu anda altmış nokta altmış bir watt'a kadar çıkıyor, hatta şarj işlemini gerçekleştiriyor. Yani oldukça da hızlı şarj olan bir powerbank. Hemen MacBook'ları masaya koyalım. Asıl testlere başlayalım. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi iki tane MacBook var önümde. İkisi de ihtiyacı olan wattı çekiyor. Şu anda test yapabilmemiz için şöyle sırasıyla kabloları bağlıyorum. Burada da yine şöyle akım ölçen Juo'nun bir kablosu var. Bunu da üzerindeki dahili kablodan şu şekilde takıyorum ve şarj işlemi başladı. Şöyle ekrandaki değerleri de hep birlikte okuyalım. Şu anda yüz yirmi altı yüz otuz bir watt'a kadar çıktı ve anlık olarak iki cihazda şarj ediyor. Şu anda sizler de görmüş olduğunuz gibi yüz otuz watt'ta bir çıkış verebiliyor. Şu anda bunun üzerine bakarsak şöyle sabit altmış altı watt verebildiğini görüyoruz. Diğer cihazımızda bir ölçüm bölümü olmadığı için ekrandan direkt ikiye bölüp ne kadar bir bölümleme yaptığını görebiliriz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi çok yüksek wattlarda şarj işlemini gerçekleştiriyor. Şöyle cihazların da ekranlarından kontrol edelim. Şöyle baktığımızda görmüş olduğunuz gibi şu anda bunun şarjı yüzde on altı seviyesinde ve şarj oluyor olarak görüyoruz. Diğer cihazımıza da şöyle bakalım. Onun da şu anda şarj olduğunu görebiliyoruz. Şöyle yukarıdan baktığımızda görmüş olduğunuz gibi şarj işlemini gerçekleştiriyor. Yani herhangi bir sıkıntı olmadan iki cihaza da verebiliyor. Tekrardan da ekrana baktığımızda görmüş olduğunuz gibi şu anda yüz otuz wattta, hatta yüz otuz bir watt'a kadar çıkıyor arada şarj işlemini gerçekleştiriyor. Yani şarj işlemi de bu şekilde aynı anda iki cihazı şarj edebiliyoruz. Evet, son olarak da iPhone on beş Pro Max'te de U S B port üzerinden de bir şarj testi gerçekleştirelim. Şu an U S B portum üzerine takılı. Şu anda iPhone'un şarjı yüzde altmış dört seviyesinde ve şarj işlemine başladı. Ve şu anda da yedi nokta altı wattta, şöyle göstereyim, şarj işlemini gerçekleştiriyor. Tabii Type-C üzerinden şarj etmek istersen muhtemelen daha yüksek wattta bir şarj gerçekleştirecek. Şöyle Type-C üzerinden şarj gerçekleştirdiğimde gördüğünüz gibi on wattlara kadar çıktı. Muhtemelen iPhone biraz daha ilerleyen zamanlarda hızlı şarjı aktif ediyor. Şu an on üç watt seviyelerine kadar iPhone on beş Pro Max'i de şarj edebiliyor. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Juo markasının yirmi bin miliamper kapasitesi sahip yüz otuz watt toplam çıkış gücündeki L E D ekranı bulunan Powerbank'i incelemiş olduk. Yaptığımız testlerde de ne kadar verimli bir çıkış gücüne sahip olduğunu hep birlikte gördük. Eğer sizler de bu canavarı incelemek veya satın almak isterseniz diye aşağı açıklama bölümüne bu ürünün bağlantısını ekliyor olacağım. Aynı zamanda ürünle alakalı herhangi bir sorunuz olursa da çekinmeden yorumlara yazabilirsiniz. Son olarak da bu videoya verdiğim emeği desteklemek için lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim çanına tıklamayı unutmayın. Yeni bir ürün inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.